Fikirlerini belirttiler. Ama onun dışında herhangi bir yazılı veya toplu bir şey olmadı. Onu net olarak söyleyeyim. Kendi görüşlerini söylediler. Saygı duyuyoruz. Tabii ki herkesin bir görüşü var. Demokratik bir ortamdayız. Dolayısıyla görüşlerine de saygı gösterdik. Cevaplarını da verdik tabii ki. Cevaplarını da verdik. Şey yapmadan, ortamı germeden. Daha sonra da ben buraya geldim zaten. Ama öyle 15'tir, efendim 10'dur, 5'tir böyle kategorize etmek bilmiyorum kimin aklının işidir ama öyle bir şey şu anda söz konusu değil.
Sayın Başbakan, makam ve mevki yüzünden ülke kaosa sürüklendi. Bunu ben demiyorum, Sayın Kudret Özel söylüyor efendim.
Evet. Yani bir şey demeyeceğim. Ne alaka onu anlamadım. Yani şimdi makamdan dolayı mı koalisyon bozuldu diyor.
Sayın Kudret Özel söylüyor, makam ve mevki yüzünden dedi.
Yok.
Ülke kaosa sürükleniyor.
Yok canım, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Koalisyon ortaklarımızın bazı ön şartları oldu. Ben dün de açıkladım. Ulusal Birlik Partisi olarak bizim bunları sanki bir tehdit gibi kabul edip şeyden önce, güven oylamasından önce imzalamamız, kabul etmemiz mümkün değildi. Bunu kendileriyle de konuştum. Doğrusu kendi grubumuzda da, WhatsApp grubunda da milletvekili arkadaşlarımızla da paylaştım. Ve aşağı yukarı aynı görüşler ortaya çıktı. Dolayısıyla kendilerine bunu ifade ettim ve dedim ki eğer samimiysek ve bu 100 günlük süre içerisinde bu yazılan maddeleri yerine getireceksek bırakın önce şeyi yapalım, güven oylamasını hemen arkasından. Bu arada çalışmalarda arkadaşlarımızın bitecek. Çünkü biz geçen hafta salı günü bu şeyle ilgili, önerilerle ilgili daha katkı ne koyabiliriz? O maddeleri daha nasıl zenginleştirebiliriz? O konuda bakan arkadaşlarımıza, dün de geçen gün de grupta arkadaşlarımıza bahsettim, paylaştım. Dolayısıyla onların da görüşünü alıp ona göre biz de kendi görüşümüzü ortaya koyalım dedik ama belli ki o herhalde sebeplerden bir tanesi gibi görünüyor. İşte şeyin, protokolün imzalanmaması her iki parti başkanlığında ortaya koyduğu sebep görünüyor. Halbuki protokolün anlaşmama veya protokolü imzalamama diye bir şey yok. Çünkü protokol dediğiniz bizim hükümet programımız ve benim Ankara'da imzalamış olduğum protokolün içindeki maddelerdir. Yani ekstradan herhangi bir madde icat edilmiş değil. Dolayısıyla zaten 2-3 defa imza attığımız maddelere tekrardan bir daha imza atmanın ya en azından bir anlamı olmadığını ama tamam böyle bir hassasiyet oldu ve 100 günlük de bir periyoda kondu. Tamam dedik, onu yaparız.
Ama dediğim gibi öncelikle güven oylaması olur. Arkasından veya bu süre içerisinde arkadaşlarımızın da örneğin bugün ve dün arkadaşlarımızın görüşleri alınmıştı. 2-3 tane maddeyi eklemiştik biz bu arada. Bugün de devam edecekti sabah çalışmalar. Ama dün böyle bir karar çıkınca tabii ki o çalışmada doğrusu durdu. Ama biz Ulusal Birlik Partisi olarak efendim şunu yaparsanız geliriz, şunu yapmazsanız gelmeyiz. Ulusal Birlik Partisi böyle bir parti değil. Ulusal Birlik Partisi tehdide gelen bir parti değil. Büyüklüğüyle, gücüyle böyle bir şeyi tolere etmesi mümkün değil. Bunu da kendilerine söyledim doğrusu. Ve sonuçta kararlarını aldılar. Söyleyecek bir şey yok.
Efendim siz şimdi görevi iade edeceksiniz.
Biraz sonra evet.
Cumhurbaşkanlığının tavrı bir Ulusal Birlik Partisi'nin başka bir vekiline verme gibi bir durum olursa bunlar tartışıldı mı? Ne oldu?
Tartışıldı.
Ne
Bugün tartışıldı. Yarın da biraz sonra Sayın Genel Sekreter alınan kararı ortak metni açıklayacak size. Yani böyle bir şey gündem en azından şu an bugün için yok. Ha şimdi ben tabii Sayın Cumhurbaşkanı'yla biraz sonra verirken şeyi geriye hükümet kurma görevini bu konularda herhalde görüşeceğiz.
Yeniden size verilmesi durumunda devam edecek misiniz kurmaya, kurma çalışmasına?
Ulusal Birlik Partisi açıkçası bozan değil. Bozan diğer iki küçük parti. Dolayısıyla Ulusal Birlik Partisi hiçbir zaman bozan olmamıştır. Tam tersi düzenleyen olmuştur. Sorumluluğu üstüne alan olmuştur. O sorumluluğu çerçevesinde de her zaman Ulusal Birlik Partisi'nin duruşu bellidir.
Dolayısıyla talep ediyorsunuz yani.
Talep etmiyorum.
Etmiyor musunuz?
Sadece düşüncemi söylüyorum.
Sayın Başkan, toplanır, toplanmaz, pardon, nisap sağlanır ya da sağlanmaz ayrı konu ama camiler gereği bugün meclisin toplanması gerekmez mi?
Yok. O şeyde meclisteki hukukçu arkadaşlarla sabah görüşülmüş. Benim iade etmem görevi herhangi bir toplanmaya gerek kalmadığı yönündedir. Çünkü bir şey toplanacak bir şey kalmaz. Dolayısıyla o yönde bilgi verildiği için biz de bugün gidip vereceğimiz için toplantıya gerek kalmamış.
Sayın Başbakanım, siz içeride MYK'yı toplarken Fısıltı Gazetesi bir haber yayınladı.
Evet. Evet.
Sizin genel başkanlıktan istifa edeceğinizi söyledi. İtibar edelim mi efendim?
Allah Allah. Ben de sana bir fısıltı şey söyleyeyim. Biraz sonra Ay'a uçuyorum. Allah aşkına ya. Vazgeçin bu dedikodulardan ya.
Sayın Sucuoğlu, öğrenmek lazım artık.
<laughs>
Yani özellikle dünkü gelişmeden sonra sosyal medya üzerinden de bazı çağrılar var. Sayın Sucuoğlu çık ve gerçekleri açıkla.
Evet.
Bu işin arkasında işte Türkiye mi var? İki parti acaba bir, ya bu da dedikodu değil ama özellikle bir çağrı yapıldı.
Vallahi hayır yani bunu ama adres yanlış.
Artık açıklansın dedi.
Bunu diğer iki arkadaşa soracaksınız. Ben ne bileyim. Diğer iki arkadaş cevap verecek buna. Ben diğer iki arkadaşın hilafına veyahut da diğer iki arkadaşın olmadığı veyahut da bilmediğim bir konuda bir şey söyleyemem ki.
UBP Genel Başkanı Tufan Erhürman da bugün çıktı ve açıkça artık müdahale resmileşti dedi. Yani
Vallahi bunu Sayın Ataoğlu ve Sayın Arıklı'ya soracaklar. Biz çünkü çekilen onlar, biz değiliz. <laughs> Dolayısıyla bizim böyle bir konuda ne bir telkinimiz var çekilmek için, onu söyleyebilirim. Ne de herhangi bir başka sıkıntımız var. Ama eğer onlarda varsa onu bilmem.
100 günlük eylem planını bir bahane etmiş olarak görüyor musunuz?
Onların ifadeleri bahane değil. Onların ifadeleri budur. Yani çok kesin bir şey söylemek istemem. Belki de bir bahanelerden bir tanesidir diyeyim. Çünkü sadece o değil, başka istekler de vardı. Onlar da dediğim gibi doğrusu konuştuk ama herhangi birini yürürlüğe sokmadık. Dün öğleden sonra çok ilginçtir. Saat 2'de veya 1.30-2'de bir partinin milletvekili arkadaşımız gelip Başbakanlıkta benimle önümüzdeki sürecin nasıl olacağı konusunda görüştü. Yani böyle bir tuhaf durum var. Yani saat 2'de 1'de benimle görüşüyorsunuz. Sabahleyin dün görüşüyoruz, toplanıyoruz. Öğleden sonra ansızın imzalanmadı protokol. Doğrudur. Israr ettiler o konuda. Haklarını da vermek lazım. Israr ettiler ama dediğim gibi yani biz de hayır demedik. Çünkü maddeler zaten biraz önce dediğim gibi 2-3 defa imza altına imza attığımız konulardır. Dolayısıyla o maddelerin belki 100 günde yapılması, o 100 gün eklenmiştir. Bunu da dedik ki biz kaçmıyoruz bu şeyden, sorumluluktan. Ama güven oylaması yapılsın ondan sonra. Çünkü öyle bir hava estirildi medyada da. Sanki güven oylaması şartı 100 günlük protokolün imzalanmasına bağlıdır. Yok kardeşim, Ulusal Birlik Partisi bunu tolere edemez. Kusura bakmasın kimse. Ne isterse de olsun. Dolayısıyla onu da kendilerine ifade ettik. Arkadaşlarımızla bunu paylaştık. Vekil arkadaşlarımızla. Onlar da aynı düşüncede oldular. Ve o şekilde olayı noktaladık. Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yok ya, zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Hepsi ahbabımız, dostumuz.
Evet, Sayın Genel Sekreter'den.
Evet.
Gelin biraz daha önde olsam öyle.
Tabii biz bugün Merkez Yürütme Kurulumuz olarak bir durum tespitinde bulunduk. Sayın Başbakanımızın da ifade ettiği gibi hala hazırda imzalanan 3 metin var. Koalisyon protokolümüz var, hükümet protokolümüz var ve Türkiye Cumhuriyeti ile imzalanan bir protokol var. Ve bütün bunlar aslında hükümetin bir yol haritasını belirleyen belgelerdi. Bunun üzerine bir dördüncü belge üzerinde ısrar edilmesi ve bunun için bir şart konulması Ulusal Birlik Partisi'nin kabul edeceği bir durum değil. Dolayısıyla birinci tespitimiz hiçbir şekilde bir şartın bu şekilde dikte ederek Ulusal Birlik Partisi'ne kabul ettirilemeyeceği. İkincisi tespitimiz ortaklarımızın aslında ateşten gömleği giymekten imtina ettikleri. Çünkü biz buna hazırdık Ulusal Birlik Partisi olarak ve böyle bir belgeyi de sunmakla aslında bir bahane üretmiş olmaları. En önemlisi ise bizim tespitimiz Ulusal Birlik Partisi'nin seçilmiş 15 bin üyesinin oyuyla seçilmiş bir genel başkanı vardır. Dolayısıyla bu genel başkanımızın haricinde başka bir vekile Ulusal Birlik Partisi hükümeti kurma görevinin verilmesini kabul etmeyecektir. Bu da yaptığımız dördüncü tespittir. Bu tespitler ışığında ben kararımızı okuyayım. Koalisyon protokolü, hükümet protokolü, Türkiye Cumhuriyeti ile imzalanan mali ve işbirliği protokolüne rağmen dördüncü bir anlaşma metni talebiyle hükümetten çekilme kararı sorumluluktan kaçmaktır, ciddiyetten uzaktır. Ulusal Birlik Partisi olarak ülkenin yaşadığı bu olağanüstü durumda görevden ve sorumluluktan kaçmadık, kaçmayacağız. Ulusal Birlik Partisi ülkemize, halkımıza hizmet hedefi kurulacak yeni hükümetin oluşumu için Parti Genel Başkanımız Faiz Sucuoğlu'na görev verilmesi konusundaki tavsiye kararını üretmiştir. Nihai kararı da parti meclisimiz verecektir. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim, son verdiğimiz
Evet değerli izleyenler, sevgili Aytun'un sesine de fazla karışmadan tamamdır.
ortaya çıkan.
Az önce izledik Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı.